Sıkıntı yok.
Ne kadar bu?
Çok beyazlaşmış mı?
Bembeyaz zaten. Rengi de.
Hı. Güzel.
Kentli, köylü, Ankara bastı onu bağrına. Çünkü tam inanmış kat güven yürekten. Kurdu karargahını Keçiören sırtına.
Mavi Spor.
Beyaz.
Adidas.
Urfa'nın e, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde okuyorum.
Komşum. Şurada bir açıklık var.
Hazırlık ilk e, yılım olduğu için hazırlık
Tamam.
Diğer taraflarının şeyi koptu.
okuyorum. Şiire liseden
Çekme şeyi.
Tamam.
itibaren başladım. Bir hocam vardı, Yusuf Çalışkan. O sağ olsun insanların hayatında
Bunda herhangi bir şey yok ama.
Boya tarzında
hiç olmazsa bir şiirin olmasını
Tamam.
onun bir boya canlansın diye kendine
söylemişti. Onun üzerine öyle şiire yöneldik.
Komşum bir de şuradaki şey koptu.
Okudukça yazmaya yöneldik.
Bu bağcık ipi.
E, yazdıkça da insanlarla paylaşmak istedim aslında.
ayarlarız. Sıkıntı yok.
Onun nasip oldu, kitap çıkardık.
Bağcıklarını da değiştirelim.
Sen ve Mavi adlı şiir kitabımızı çıkardık.
İkisinin de bağcıklarını değiştirelim. Böyle varsa.
Pandemiden dolayı bir de okullar uzaktan eğitim olduğu için pandemiden etkilenerek e, amcamın yanına geldim.
Böyle ona direkt sıkıntı yok da böyle buna yakın benimki mumlu. Şu.
İnce mi olur o?
Körfez'e.
İnce bu da aynıdır. Yok abi.
Orada ayakkabıcılık mesleğini yapıyordu amcam.
Bu herhalde bu dolandıkça mı kirlenmiş bu?
Onun yanına çırak olarak başladım.
Yani olabilir.
İşi öğrendim. Güzel iş.
Ne zaman alabilirim bundan?
Ayarlarız.
Gayet güzel. İşin yanında okulu da bırakmamaya çalışacağım.
Uygun bir gün. Onlar da boya olabilirsin. Gelin.
İkisini beraber güzel bir şekilde şiirlerle beraber devam ettireceğim.
<clears throat> Sen de zaten sen biliyorsun. Ne kadar teşekkür ederim. Sağ ol.
Ya, İnsan şiiri okudukça, şiiri e, yazdıkça hayatı anlıyor.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Hayatı anlamak için şiirin olması veya herhangi bir sanatın olması şarttır. Öyle düşünüyorum benim fikrimce.
Ee, ne düşünüyor?
Okuyanlar güzel tepkiler veriyor aslında.
Güzel tepkilerden ziyade sadece bazı hatalar oluyor arada bir. O hataları da düzeltmeye çalışıyoruz. Ne kadar hatamızı görürsek o kadar daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince hayata daha farklı bir bakış açısı sağladı bana. Mesela insanlara daha önceden kızdığın bir şeyi artık kızmıyorsun. Yani şiir bir nevi hayatını anlamlaştırıyor. Yani farklı bakmayı sağlıyor. İnsanlarla olan diyaloğun veya nesnelere olan yaklaşımın hepsini etkiliyor,
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sakinleştiriyor.
sakinleştiriyor. Yani kendi ruh haline bırakıyor. En sade hali neyse odur. Her sanat dalıyla insanlar uğraşmalı.
Fırça.
Uğraşmadığı zaman stresli, sinirli, agresif oluyorlar.
Fırça olsun, burada boya ver bana, yeter. Sana hazır boya vereyim, sen işini görürsün.
Bu sebepten dolayı herkesin hayatında şiir olmalı diyorum. Ya bazen insanlar geliyor, insanların halleri, hal şey, e, halleri insana ilham veriyor. Yani bir konuşması, bir kelimesi diyor tamam bu şiirin bu kısmıdır. Onu alıp şiirde güzel bir şekilde işliyoruz.
Geldi bizim yanımızda çalışmaya başladı. Kendi vakitlerini, gününü bizim yanımızda harcamaya başladı. Hakikaten çok akıllı çocuktur. Hem işini yapıyor, hem şiir kitaplarını, e, şiir yazıyor kendine. Boş zamanlarını şiirlerle değerlendiriyor, yazıyor, kitap yapıyor kendine. E, biz de elimizden gelen desteği yapıyoruz. Desteği gösteriyoruz ona. İnşallah faydası olacaktır. Allah bahtını açık etsin.
Peki siz
Arkası içi, arka tarafı tüylü, öyle deri gibi işte.
Şimdi beyazı siyaha çevireceksen o
Dolayı alttaki yazı var ya.
Ha, tamam.
ayrı şeye, kategoriye
Oraya bir zımba bas.
Bir tane daha mı?
giriyor şimdi.
Zıma mı?
Zımba bas.
Transik de değil mi?
Zımba, ona göre bir zımba bas oraya.
Yok ya şu.